Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kubilay. Bugün sizlerle beraber çok kısa birkaç dakikalık bir video çekiyorum. Videomun konusunu hemen söyleyeyim. Zaten videoyu kapatacağım. FIFA 23 an itibariyle Xbox Game Pass'e geliyor. Bu çok büyük bir haber. Ben oyunu ilk çıktığında sanırsam Ağustos veya Eylül aylarında 10 saat kadar oynamıştım. Sonra benim yaptığım bir şey vardı arkadaşlar. Mayıs'a kadar FIFA 22 oynarım. Genellikle de hep aynı oyunlar oluyor. Sadece oyuncu kadroları farklı oluyor. Size dönerim. Bir oyuna ben asla 700 vermem şu devirde. Kadrolarını güncellerim. Kendimce güncellemelerini de kapatırım ki yaptığım bu kadro düzenlemeleri, yeni sezona göre yaptığım kadro düzenlemeleri kaybolmaz diye onun üzerinden oynarım. Şimdi FIFA 22'yi sildim. Zaten FIFA 23 çıkacak. Hani 700 lira vermenin hiçbir anlamı yok. Şimdi 6 gün sonra gelecek. Ha, verenler hayranlar tabii ki de videosunu çekecek olan insanlar veriyor YouTube'da falan da izlediğimiz. O yüzden ben şahsen bu oyuna hiç para vermedim. Xbox Game Pass'e de şimdi geldiğinde orada oynayamadığım oyunlarla beraber oynayacağım. Zaten FIFA bildiğimiz gibi ben de birkaç analik atarım. Oyuncu kariyeri atarım. Daha sonra futbol aşk. Ah, futbolda bir sevdam. Yine böyle bir açlığım gelirse tekrar dönerim ama şu anlık çıktığında oynarım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın.